Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili ikizler için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, mahkeme kartıyla başladık. Kupa kralı, tılsım dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, değnek üçlüsü ve değnek ası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bir kişiyle yapacağınız duygusal bir yüzleşme enerjisi var. Ve bu duygusal yüzleşme neticesinde enerjiniz yükselecek. Yani o içinize akıttığınız kaygı, endişe, vesvese, değersizlik, yetersizlik, çaresizlik duygusu neyse, öfke, kırgınlık, kızgınlık, bunları dile getireceksiniz. Akabinde enerjisel anlamda bir dönüşüm etkisine gireceksiniz. Çünkü burada bir şeylere susmuşsunuz. İçinizde tutmuşsunuz. Aman bozulmasın, aman bitmesin, şöyle böyle. Yani artık bir şeyler bardağı taşıran son damla olmuş sizin için. Bu bir kısmınız için ilişki enerjisi olabilir, evlilik enerjisi olabilir. Bir kısmınız için ise aile içerisinde parayla ilgili miraslık durum ya da durumlarla ilgili yaşanan haksızlığın sizde yarattığı bir öfke, kızgınlık, kırgınlık enerjisi olabilir. Ama daha çok bir ilişki veya evlilik enerjisi olabilir. Şimdi akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiden bir duygusal adım alabilirsiniz. Akabinde duygusal bir yüzleşme yapabilirsiniz. Bir ihanet ortaya dökülmüş olabilir. Bunu sadece üçüncü bir kişi olarak almayın arkadaşlar. İhanet sadece üçüncü kişiyle yapılmaz. Karşı taraf bir ya da birilerinin etkisi altında kalarak Size bazı kırıcı sözler söylemiş olabilir. Bazı kırıcı davranışlarda bulunmuş olabilir. Sizi sorumluluklarla yalnız bırakmış olabilir. Sizi çaresizlik içerisinde bırakmış olabilir. Şimdi ihanete sadece karşı cins olarak, üçüncü kişi olarak almayın arkadaşlar. Yani burada artık sizin tabiri caizse sınırlarınızı zorlayan, bardağı taşıran son damlaların yarattığı bir duygusal yüzleşme olacak. Dediğim gibi akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiden bir duygusal adım alabilirsiniz. Bir diğer etki ise, bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu bir hukuksal süreç etkisi de olabilir. Yani bir kısmınız böyle bir süreç içerisindesiniz. Bu süreçte bir yüzleşme enerjisi içerisinde kalabilirsiniz. Bir diğer etki ise enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak, bolluğunuz, bereketiniz, üretkenliğiniz artacak. Kader çarkı ve İmparatoriçe kartı ile beraber özellikle de kariyer ve parayla ilgili çok güzel etkiler alacaksınız. Sosyal çevreniz hareketlenecek, yeni kişiler, yeni enerjiler akacak hayatınızda. Kendinizle ilgili küçük de olsa değişimlere gidebilirsiniz. Saç boyatmak, saç kesmek, beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmek, yeni bir hobi edinmek veya hobinizle ilgili bir workshop'a katılmak. Yani burada artık diyorsunuz ki ben hayatımda mevcut durumlarla ilgili değişim istiyorum. Yeni sosyal çevre, yeni arkadaşlıklar, yeni hobiler, hobilerinizle ilgili yeni eğitimler. Burada oldukça hareketli bir dönem sizi bekliyor. Ve bunlarla ilgili oldukça şanslı etkiler alacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Mayıs ayından bu yana, 2025 Mayıs ayından bu yana resmi bir kurumdan beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir evrak sonuç artık geliyor. Gelecek olan sonuç evrakla beraber hayatınızda yeni bir döngüye gireceksiniz. Yani bu sonuç neyle ilgiliyse artık sizin hayatınızda bir kırılma noktası yaratacak. Bir kısmınız için parayla ilgili olabilir. Bir kısmınız için iş hayatıyla ilgili olabilir. Haksızlığa uğramışsınızdır. Bununla ilgili bir mücadeleye girmişsinizdir. Mücadelenizin mükafatını almak gibi, sabrınızın mükafatını almak gibi. Ama burada artık hani o gösterdiğiniz sabrın, gösterdiğiniz çabanın meyvelerini toplamak var sevgili ikizler. Özellikle de toprak etkili sevgili ikizler burcu. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada artık hayatınızda kalıcı değişimler etkili olacak. Şimdi yeni bir eğitim alabilirsiniz. Bir eğitim verebilirsiniz ya da bir iş kurmak gibi niyetiniz varsa bununla ilgili danışmanlıklar alabilirsiniz. Daha çok bu bir mali müşavir olabilir. Yapmak istediğiniz iş neyse arkadaşlar o alanla ilgili hani alanında uzman bir kişiden bir danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi gündeminizde daha çok burada para, iş, kariyer ve kendi işiyle uğraşmak isteyen veya uğraşan sevgili ikizler burcu danışmanlıklar almak, bir kısmınız danışmanlık da veriyor olabilirsiniz. Burada da oldukça kazançların artacağı bir süreç sizin için etkili olacak. Şimdi Oğlak burcu olan bir kadınla, güçlü bir kadınla. Bu bir daha çok otorite figürü olabilir. Çalıştığınız yerden ya da çevrenizden ilmine, bilgisine inandığınız, güvendiğiniz güçlü bir kişi olabilir. Bundan bir fikir alabilirsiniz. Bir kısmınız maddi olarak bir destek de olabilir arkadaşlar. Maddi ya da manevi fark etmeksizin oğlak etkili bir kadından, güçlü bir kadından güzel bir destek alabilirsiniz. Çok geldi arkadaşlar, almayacağım. Bir daha karıştıracağım. İş arayan ya da iş haberi bekleyen sevgili İkizler Burcu, çok çok güzel bir düzenin başlaması var. Yani yavaş yavaş zirveyi taşıyacak sizi bir kariyer fırsatı elde edebilirsiniz. Özellikle de Nisan ayından bu yana bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Hani mevcut bir işiniz de vardır. Çalışıyorsunuzdur. Boşta kalmamak için tabiri caizse. Hani haber gelse de ben de artık gitsem modunda olabilirsiniz. Burada gelecek olan bir haber var. Akabinde yeni bir düzene, yeni bir yapıya geçme enerjisi içerisinde olacaksınız. Özellikle de Koç etkili sevgili İkizler Burcu, daha çok siz bu etkiyi alabilirsiniz. Arkadaşlar illaki sadece Koç etkili ikizler bu etkiyi alacak demiyorum. Daha çok o enerji o yönde aktı. Burada sizi düşünen, size adım atmak isteyen biri var. Özellikle de yay ve aslan etkili bir kişi olabilir. Yay, aslan, başak etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişi sizi üzmüş, sizi kırmış olabilir. Bu kişiyi affetmemek konusu oldukça kararlı bir enerjide olabilirsiniz. Geçmişte de şans vermiş ve verdiğiniz şanslardan dolayı sadece bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Burada geçmişten gelen bir etki var. Tekrar sizden şans istemek isteyen. Şimdi bir diğer etki ise sevgili ikizler. Genel olarak bu 10 günlük süreç hayatınızda içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir süreç olacak. Hedefleriniz için, istekleriniz için, hayalleriniz için oldukça kararlı olacağınız bir süreç olacak. 9 Eylül'den bu yana inzivaya çekildiğiniz, içe yöneldiğiniz, böyle hani bir şey yapmak istemeyen, kimseyle görüşmek istemeyen, daha çok kendi kabuğunda tabiri caizse takılmak isteyen bir enerjide olmuş olabilirsiniz. Ama oldukça böyle enerjilerinizin değişici, aktif olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.